Ateşkes anlaşmasının ikinci aşaması için masaya oturmadı. İsrail önce Ramazan ayı ve Hamursuz Bayramı süresinde ateşkesi uzattığını duyurdu ama daha sonra bir gün sonra rehineler serbest bırakılana kadar ateşkes olmayacak açıklaması yaptı. Ayrıca Gazze'ye insani yardım girişinin de durdurulduğu açıklandı. Hamas, Netanyahu hükümetini ucuz bir şantaj uygulamakla suçluyor.
Gazze'deki ateşkes ve rehine takası anlaşmasında birinci aşama sona erdi. Taraflar ikinci aşamaya geçiş için resmi görüşmelere başlamadı. Peki şimdi ne olacak? İsrail Başbakanlığı cumartesi günü yapılan 4 saatlik güvenlik kabinesi toplantısı ardından açıklama yayınladı. ABD'nin Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff'un önerisinin kabul edildiği belirtildi. Bu kapsamda Ramazan ayı ve Yahudilerin Hamursuz Bayramı süresinde geçici ateşkesin sürdürülmesi kararı çıktığı duyuruldu. Ateşkesin ilk gününde Gazze'deki İsrailli esirlerin yarısının ölü veya sağ olarak serbest bırakılacağına dikkat çekilen açıklamada, kalıcı bir ateşkes sağlanması halinde ise Gazze'deki esirlerin diğer yarısı serbest bırakılacak ifadelerine yer verildi. Ancak Netanyahu hükümeti bir gün sonra ağız değiştirdi. Başbakanlıktan yeni bir açıklama yapıldı. Hamas Witkoff taslağını kabul etmedi. İsrail rehineler serbest bırakılmadan ateşkese izin vermeyecek. Hamas tutumunu sürdürürse sonuçları olacak denildi. Açıklamada Gazze'ye insani yardım girişinin de durdurulduğu duyuruldu. Hamas'tan yanıt gecikmedi. İsrail'in insani yardımları durdurma kararının ucuz bir şantaj ve ateşkes anlaşmasına yönelik darbe olduğu vurgulandı. Arabulucu ülkelere İsrail'in hamlelerine karşı çıkma çağrısı yapıldı. Gazze'deki ateşkeste ikinci anlaşma müzakerelerinin anlaşmanın 16. gününde başlaması planlanıyordu. Ama taraflar masaya oturmadı. Ateşkes ve rehine takası anlaşmasının ikinci aşamasında Gazze'deki tüm rehinelerin serbest bırakılması ve İsrail'in Gazze'den tamamen çekilmesi gerekiyor. Bu aşamada kalıcı barış için müzakerelerin düzenlenmesi de amaçlanıyor.
Şimdi hemen Gazze'ye ilişkin konuşmaya devam edelim Murat Hocam'la. Murat Hocam, haberi ekranlara taşıdık. Pürüzler olsa da, İsrail sinir uçlarıyla oynasa da ilerleyen bir süreç vardı. İşte rehineler serbest bırakılıyordu. O takas turlarını biz sürekli ekranlara taşıyorduk. Ama bir takım bahanelerle bugün geldiğimiz noktada süreç durduruldu. Ama alt metin bize ne söylüyor Murat Hocam? Mesela İsrail'in Gazze'den tamamen çekilmesi gerekiyordu bu ikinci aşama kapsamında. Acaba sırf çekilmemek için mi bu bahaneler uyduruldu? Bu karar İsrail'de iç ve dış politikaya dair nasıl bir strateji sunuyor bize?
Şimdi Sinem Hanım, İsrail kendince suistimal edebileceği her şeyi deniyor ve şimdi jeopolitik açıdan bir avantaj yakaladığını düşünüyor. Bu Trump'ın gelişi, Trump'ın bu hani Avrupa ile arasının açılması kendi üzerindeki evet baskıyı azalttı.
Evet, o tavırlar.
Ve Suriye'de de henüz tam rejimin oturmaması vesaire oralarda kendince bir avantaj yakalayabileceğini gösteriyor. Bunu sonuna kadar kullanmak istiyor. Yani İsrail'in sadece Netanyahu'ya has değil, maalesef İsrail devletinin içerisinde böyle bir yani jeopolitik yaklaşım var. Bir kendilerince bir ajanda belirliyorlar ve onu ondan sonra sonuna kadar zorlayacakları, gayrimeşru araçlarda kullanacakları, verdikleri sözlerden de vazgeçecekleri bir perspektif var. Zaten hani maalesef insanlara nasıl baktıklarını, yani diğer insanlara nasıl baktıklarını, o yüzden de diğer insanlara verdikleri sözleri nasıl değerlendirdiklerini gördük, görüyoruz.
Evet.
Bunun yani maalesef böyle kendince bir siyasi kültürü, dini kültürünü de oluşturmuşlar. Bu o yüzden gerçekten İsrail hani güvenebileceğiniz bir aktör değil. Hele Amerika Birleşik Devletleri'nin bu asimetrik tavrı ortaya çıkınca o yüzden de yeniden bunu bir zorlayacaktır. Belki de sahada yine görmek istediği, beklediği, almak istediği bir takım şeyler var. Çünkü bu Arap biliyorsunuz ülkelerinin oluşturacağı bir şey vardı, teklif var.
Hı hı.
Ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin bakış açısı var. Ne olacak onu görmek isteyecektir. Keza geçtiğimiz günlerde yine Gazze ile ilgili Trump'ın tuhaf, gerçekten anlaşılması zor bir videosu yayınlandı.
Maalesef.
Bunların hepsi evet İsrail'e bu manada barış için değil, yani kendi bu gizli ajandalarını gerçekleştirmek için bir
Cesaret.
cesaret veriyor. Evet, yani o yüzden bu bakımdan şu anda hani Batı'da bir ne olursa olsun biz Batı'yı eleştiriyoruz ama Batı'dan kaynaklanan bir baskı da söz konusuydu İsrail üzerine. Şu an itibariyle Batı'nın içerisindeki açık yarılma, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa'nın birbirinden farklı jeopolitik görüşlere düşmesi ve nihayet Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile yakınlaşması, yine bu jeopolitik yarıklar İsrail gibi güçlere bir alan açıyor.
Hı hı.
Zaten ben mesela hani Trump'ın sözlerini hatırlayalım. Bu Grönland, Panama, efendim işte Gazze üzerinden yaptığı açıklamaların kendisi yapmasa bile Sinem Hanım, dünyada bu tür düşüncelere yatkın revizyonist güçlere, siyasi gruplara bir teşvik anlamına geleceğini düşünüyorduk.
Evet.
Bunu en evvel hayata geçirecek aktör de İsrail. Yani bunları çünkü fırsat bekleyen en güçlü ve kendini buna göre dizayn etmiş aktör. O muhtemelen burada daha fazla bir hani fayda elde edebileceği bir oyun planını planlıyor.
Murat Hocam, böyle düşünceler nasıl zemin bulabiliyor? Yani evet, hakikaten bu davranışlar, bu düşünceler başka ülkelere sizin dediğiniz gibi cesaret veriyor olabilir ama bu dünyada ne yazık ki işlemeyen o hukuk sistemi yüzünden mi böyle bir zemin bulabiliyor bu söylemler kendine ve en nihayetinde ilerleyen süreçlerde de uygulamaya konulabiliyor mesela? Gazze'nin göç ettirilme planı mesela yine Trump'tan gelmişti. O kadar insanın taşınabileceğini ifade etmişti. Sonra o insanlar oraya nasıl geri dönecek? Yeniden inşa bahanesiyle bunu söylüyorsunuz ama insanların geri dönmesi mümkün olabilecek mi? Siz onları oraya geri taşıyabilecek misiniz? Hakikaten bu söylemler diğer ülkelere de çokça cesaret verebiliyor. Ama dünyanın temelinde o zaman çok büyük bir sorun var Murat Hocam.
Zaten hani Üçüncü Dünya Savaşı falan deniyor ama bence hani o Üçüncü Dünya Savaşı'na gerek yok. Orada hani Zelenski'yi bu kavramla dövdü. Halbuki kendisi Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan uluslararası sistemi, kurumu, değerleri, kurumları kendisi hani altını oydu ve burada İsrail'in de bir mezar kazıcılık rolü oldu geçtiğimiz dönemde.
Evet.
Yani sadece Trump değil, Biden döneminde de bu oldu.
Hı hı.
Nihayet şimdi tabii biraz baktığımızda, biraz geriye düşünüp, geriye çekilip baktığımızda, tarihe baktığımızda Sinem Hanım, Amerika Birleşik Devletleri kuruluşundaki hikayelere baktığımızda, yani Kızılderili katliamına, toprak sıkmalarına, efendim sonra İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'da, Almanya'da mesela çok açık sivil katliamına, hava bombardımanıyla bunların hepsi konuşulmadı, tartışılmadı ve nihayet yani Japonya'da sivil insanların olduğunu, yaşlıların, çocukların, hastaların olduğunu bildiği halde şehirleri yok etti atom bombasıyla.
Evet.
Dünyada atom bombası kullanan tek ülke Amerika Birleşik Devletleri ve bu hani bir kazayla, bir terörizmle falan olmadı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün kurumlarının onayıyla oldu Sinem Hanım. Yani o yüzden hani siz haklı olarak bu nasıl oluyor diye bir hani bir endişe, tehevvür içerisine giriyorsunuz ama bence tarihe baktığımızda
O kadar insan haklarından bahsedip, hukuktan bahsedip daha sonra tam tersi yönündeki meselelerin bayrak tutuculuğunu yaptığı için insan çokça şey söylemek istiyor ama dile getiremiyor maalesef.
haklısınız. Kesinlikle.
Evet, haklısınız. Yani buradaki bu yani çifte standart gerçekten zaten uluslararası nizamı bozan hususlardan birisi. Yani inşallah şimdi Avrupa bu olup bitenlerin, Amerika'nın peşine takılmanın, İsrail'in peşine takılmanın nelere yol açtığını görür ve sadece kendi menfaatini değil de sizin de işaret ettiğiniz gibi bütün dünyayı, bütün insanları içine alacak bir ortak paydayı üretmeye çalışır da belki hani yeniden bunları bu manada ele alabileceğimiz ortak bir uluslararası hukuk, uluslararası değerler, insan hakları ortak paydasını yakalayabiliriz. Şu anda bunların bir ortak payda olmaktan çıkma ihtimali hani insanları çok ürkütüyor ve işte İsrail'de bu gibi İsrail'in, ben hani bazen zaman zaman kullanıyorum, Moshe Dayan diye bir genelkurmay başkanı vardı.
Evet. Evet.
Çok önemli kurucu isimlerinden biri. Onun bir sözü var. Bu İsrail devletinin doktrini oldu. İsrail diyor, çok özür dilerim, beni bağışlayın değerli dinleyicilerimiz de seyircilerimiz de bağışlasın. Kuduz bir köpek gibi olmalıdır diyor.
Hmm.
Yani öyle olmalıdır ki diyor, yani sadece düşmanları değil, dostları bile onu tutmaktan çekinmelidir. Kuduz köpeğe yani yakınlaşamazsınız ya, yani onlar bile tutmaktan, engellemekten çekinmelidir diyor. Nitekim bunu zaman zaman hayata geçirdiklerini görüyoruz.
Evet, başardılar öyle davranmayı.
Netanyahu Evet.
Şimdi bütün bu süreçten yola çıkarak İsrail'deki o ateşkes anlaşmasının bozulmasından bahsediyorum. Bu kararın acaba orada siyasi sonuçları olur mu Netanyahu hükümetinde ve acaba olursa da yani Netanyahu hükümeti bunun siyasi sonuçlarını nasıl hesaplıyor acaba?
Yani Netanyahu hükümeti kendi etrafında bu radikalleşmiş sağı toparlamaya çalışıyor. Ama işte orada gerçekten hani bir kırılma olabilirse bu rehineler etrafında da biliyorsunuz bir muhalefet söz konusu Netanyahu'ya karşı.
Evet.
Bu kırılma olursa, hükümet dağılırsa Netanyahu'nun hem içeride hem dışarıda yargılandığını biliyoruz. Ama hali hazırda işte bence cesaret aldığı husus Trump'ın meydana getirdiği bu iklim. Yani eğer Trump'ın desteğinin çekilmesi halinde Amerika'nın desteği çekildiğinde nasıl İsrail ordusu savaşamazsa, Netanyahu da Trump'ın desteği olmazsa bütün bunları hayata geçiremez.
Evet.
Zaten hatırlayalım Sinem Hanım, bu barış ateşkes anlaşması nasıl olmuştu? Trump'ın sayesinde oldu. Onu da unutmayalım yani.
Evet.
Trump'ın ağır sözleri ihtiva eden bir Videoyu tweetlemesiyle beraber Netanyahu'ya, İsrail'e bir tavır takınmasıyla oldu. O yüzden hani burada İsrail ve İsrail'in üzerinde Trump'ın yeniden bu baskıyı kurmasına bağlı. O da tabii Trump'ın oyun planına bağlı. Belki bu bir süre sonra yeniden Netanyahu'nun dizginlerini bir çekecektir. Ama o arada almak istediklerini işte Suudi Arabistan'dan bir trilyona yakın bir şey bekleniyor.
Evet.
Yani 600 milyar falan denildi ama bir trilyona kadar artabileceği söyleniyor. Böyle bir hani o artışı mı bekliyor yoksa İran'a yönelik başka bir hani bir oyun planı mı var? Dolayısıyla burada maalesef hani Gazze'de bu büyük oyun planının içerisinde satranç hamlelerinden biri Amerika Birleşik Devletleri için.
Evet.